Merhaba, Gamze Pekel ben. 1967 doğumluyum. 21 yaşında bir oğlum var. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. RE/MAX'te 12. seneme girdim. Üniversiteden mezun olduktan sonra bankacılıkla çalışmaya başladım. 9 yıllık bir bankacılık geçmişim var. En son 98 yılının ortalarında ticari bankacılıktan sorumlu şube müdür yardımcısıyken bankacılık hayatıma son verdim. Daha sonra bir süre ne yapayım diye düşünmek için çalışma hayatıma es verdim. Ta ki 2004 yılının Nisan ayına kadar çok sevdiğim bir arkadaşım, şu anda da hala brokerım zaten. Tuttu kolumdan, gel dedi bizle birlikte çalışmaya başlıyorsun. Gayrimenkul sektörünü hiç tanımıyordum, ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Gayrimenkul satışının çok kolay olmadığını düşünüyordum açıkçası. İçinde reklam, satış, pazarlama, en önemlisi de insan olan bir işin içindeydim. RE/MAX hayatıma neyi getirdi? RE/MAX hayatıma yeni bir nefes getirdi aslında. Ben 24 saat işimle yatıp işimle kalkıyorum. Şöyle ki zamanımı kendim ayarladığım için en çok sevdiğim şey o zaten. İstersem 24 saat çalışıyorum, istersem hiç çalışmıyorum. Buna karışan kimse yok. Karışan bir tek kişi var, o da benim. Ben karar veriyorum ne kadar çalışacağıma. Günün 24 saati ben işimle birlikteyim. Yani nasıl? Ben tenis oynamayı çok seviyorum. Tenis oynarken işimle ilgili bir fırsat yaratabiliyorum. Latin dansları yaparım. Dans ederken işimle ilgili bir fırsat yaratabiliyorum. Okul organizasyonlarında, düğünlerde, doğum günlerinde, yani aklınıza gelebilecek her yerde, günün her saati işimle ilgili bir fırsat yaratabiliyorum. Ya bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani işimi o yüzden gerçekten çok seviyorum. Paylaşımcı çalışmayı seven herkese RE/MAX'li bir gayrimenkul danışmanı olmayı tavsiye ediyorum.